Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt ipler nasıl yumuşatılır onu göstermek istiyorum. Bu çile halinde satılan kağıt ip. Bu üzerindeki fazlalık ipi kesiyoruz. Sadece şu üzerindeki yandan bağlanmış olan ip kalacak arkadaşlar. Bunu açmayalım. Sonra dağılınca yumak yapması çok zor oluyor. Bu şekilde ipimizi bırakıyoruz ve bir bardak yumuşatıcımızı suyumuzun içine döküyoruz. Ve bunu elimizle şöyle karıştıralım. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra bu kağıdın ipimizi yavaşça bu suyun içine batırıyoruz. Her tarafına değecek şekilde. Bunun üzerine biraz daha su ilave edip tamamen gömülmesini sağlayabiliriz. Bu kadar da yeterli aslında. Şöyle elimizle güzelce bastırıp suyun içinde 2-2,5 saat kadar bunu bu şekilde bekleteceğiz. 2,5 saat sonra bunu buradan bu şekilde yine bu bağlı yerinden tutarak çıkarıp çamaşır telimizi ya da sandalyelerin arkası da olabilir. İki sandalyeyi arka arkaya birleştirip oraya da gerdirip koyabilirsiniz. Bu iplerimiz kuruyuncaya kadar o şekilde bekleteceğiz. Şimdi bu haliyle 2-2,5 saat kadar yumuşatıcı olan suda beklemeye alıyoruz. Kağıt ipimiz 2,5 saat vernerli suyun içinde bekledikten sonra şimdi bu bağlı olduğu yerden bunu alıyoruz. Bu şekilde çamaşır telimizin üzerine alacağız bunu. Telimizin üzerine bu şekilde iplerimizi bırakıyoruz. Bu suyu süzülecek iyice. Suyu süzüldükten sonra ara ara bunları açarak şöyle hafifçe tamamen her yerinin kurumasını sağlayacağız. Kuruyuncaya kadar bu şekilde ipimizi bekletiyoruz. İplerimiz kurumaya başladı. Üzerinden 24 saat geçti arkadaşlar. Halen aralarda daha nemli olan bölümler var. Bunları da böyle hafif hafif aralatarak ya da bu şekilde böyle çevirerek Diğer nemli kalan bölgelerinde kurumasını sağlayacağız ve tamamen bu şekilde kuru hale geldikten sonra ipimizi alıp yumak haline getireceğiz. Kağıt iplerimizi yumuşatma şeklimiz böyle. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.